Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yetmiş üçüncü bölüm fragman değerlendirmesini sizler için daha ayrıntılı, daha detaylı, daha bilgilendirici bir şekilde yapmaya çalışacağım. Yani ortalıktaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra çan şeklindeki, zil şeklindeki bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Daha sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim sizleri bekliyor. Onlara da katılıp takip edip abone olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmını açarak İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmek, abone olmak. Bu arada bir anket sorum gelsin sizlere. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu hafta izleyeceğimiz bölümde Züleyha ile Yılmaz kaçabilecekler mi, kaçamayacaklar mı? Kaçabileceğine inananlar yorumlasın. Hayır kaçamayacaklar diyenler beğensin. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor? Züleyha ile Yılmaz bu sefer kavuşacak, kaçabilecekler diyenler e, yorumlasın. Kavuşamayacaklar, kaçamayacaklar diyenler beğensin. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bakalım kimler hangi düşüncede. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna gelecek olursak bu hafta aslında Yılmaz'la Züleyha'nın yeniden kaçış planları gündemde olacak. Ama bir taraftan Müjgan'ın da bir kaçış planı gündemde olacak ve bu planda elbette ki Fikret Müjgan'a yardım edecek ve bu durumda Yılmaz'la Fikret arası bozulacak çünkü Müjgan'a yardım etmiş ve yardım etmesinden dolayı Yılmaz'ın gerçekten oğlunu alıp kaçmasından dolayı Fikret'e kızgınlığını, nefretini ve kardeşliğinden dem vuruyor. Ben sana kardeşim dedim ama sen arkamdan iş çeviriyorsun ve Müjgan'ın çocuğumu alıp kaçmasına müsaade ettin diyerekten. Ve aynı zamanda bu durum büyük ihtimalle Yılmaz Züleyha'dan saklarcasına aslında çocuğunun kayıp olduğunu ve Müjgan'ın kaçırdığını dile getirmeksizin Züleyha ile kaçış planlarının sürdürme konusuna gündeme getirecek. Yani çünkü sonuçta Züleyha'nın ona bir şartı var. Çocuğunu, yani daha doğrusu Müjgan'ı ikna ederek çocuğunu alırsan kaçacağız diye bir şart koşmuş Yılmaz'a ve Yılmaz da sanki her şey yolundaymış gibi oğlundan vazgeçtiğini iddia ederek, yani bir nevi sanki Züleyha'yı kandıracak e, kaçma planını gerçekleştirme çabası içerisinde olacak ve dile getirecek onu Züleyha'ya. Yani aslında Züleyha Müjgan'ın e, Yılmaz'ın oğlunu alıp kaçtığından habersiz bir şekilde Yılmaz'ın masalına kendini kandıracak. Yılmaz oğlundan vazgeçtiğini iddia ederekten Züleyha ile her iki çocuğuyla birlikte hala kaçmak istediğini dile getirecek ve Züleyha bu şaşkınlığını gizleyemeyecektir. Nasıl yani oğlunu burada bırakarak mı bizim birlikte kaçacaksın diye gündeme getirecek. Yılmaz evet diyecek. Aslı gerçeği söylemeyecek ve bu süre zarfında elbette ki Demir'in de e, bu konuda haberleri olacak. Yani Yılmaz'la Züleyha'nın hala buluştuğunu, çünkü daha öncesinde Müjgan ortalığı karışmıştır, e, karıştırmıştır daha doğrusu ve Züleyha ile Yılmaz'ın buluşup kaçma planları içerisinde olduğunu dile getirmiştir ve bu konuda Demir Feykeli'ye direkt e, başvuracak. Çünkü daha öncesinde arasında annesi aracılık yapıyordu. Bu sefer Demir bizzat Feykeli ile görüşecek ve Yılmaz'ı uzak durmasını talebinde bulunacak. Çünkü hala Züleyha'nın ve çocuklarının peşinde dolaştığını ve bu durumda vazgeçmezse daha önce Yılmaz'ın kendisine imzalamış olduğu dilekçeyi savcılığa vereceğini dile getirecek. Oysa ki Demir aslında o mektubun şu an için masasından çalındığından habersiz bir şekilde Feykeli'yi tehdit edecek. Ama Feykeli'nin tabii ki bu durumda her ne kadar çalınan mektuptan haberi de olursa aslında ortalığı yatıştırmaya çalışacak. Tamam diyecek. Yani Demir sanki hala elinde o belgenin olduğunu düşünerekten Feykeli'nin gözünü korkutmaya çalışacak ve Yılmaz'ın gözünün korkutulmasını isteyecektir. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, daha öncesinde de dile getirmiştim. Fikret mevzusuna değinecek olursak Fikret e, tahminimce her ne kadar Feykeli'nin yeğeni olsa da bence e, özellikle Demir'in yani e, babası vakti zamanında büyük olasılıkla ya Feykeli'nin yengesinin gizli aşığı veyahut da zorla tecavüz olayları yaşanmış olabilir intikam adı altında ve Fikret dünyaya gelmiş olabilir. Yani Fikret'in aslında bir Demir'le bir kan bağı var. Bunu önümüzdeki bölümlerde görebiliriz. Çünkü dizi gittikçe Fikret ve Yamanlar e, aynı çerçeve altında göstermeye çalışıyor. Özellikle fragmanlarda dikkat ettiyseniz, yani Sevda Hanım aslında e, ne kadar yakışıklı olduğunu, ne kadar çekici olduğunu, ne kadar babasına benzettiğini dile getirirken Demir'le konuşuyor. Ama o esnada e, yönetmen ve senarist izleyicinin anlamasını istediği bir ipucu veriyor aslında. Yani Fikret'in de Demir gibi uzun boylu olduğunu, yakışıklı olduğunu ve Yamanların kanından olduğunu dile getirmeye çalışıyor. Aslında Feykeli'nin öz ve öz yeğeni olsa da büyük ihtimalle Feykeli'nin yengesi ya Adnan Yaman'la gayrimeşru bir ilişki yaşamıştır ya da zoraki bir ilişki yaşamıştır. Tecavüzden doğma bir Fikret diziye dahil olmuştur. Yani Fikret'in asıl babası Feykeli'nin öz kardeşi değil. İlerleyen zamanlarda, bu benim kişisel görüşüm, tahminlerim doğrultusunda söylüyorum. İlerleyen zamanlarda Adnan Yaman'la bir kan bağının olduğunu, sadece kan bağı olarak e, Feykeli'nin yengesi yani abisinin hanımı e, ile bir kan bağı ama asıl baba olayı e, Yamanlar olduğu ortaya çıkma olasılığı vardır. Çünkü Fikret'in Yamanlara karşı bu tuhaf davranışları gittikçe bu durumda e, gerçekten e, Feykeli'den daha çok Yamanlarla bir bağının olduğunu ister istemez e, yönetmen, senarist bunu izleyicinin gözlerinin içine sokmaya çalışıyor. Yani aslında bir gariplik var. Özellikle Fikret konusunda baştan beri var. Hatta Yılmaz da bu konuda daha önce elbette ki Gülten'in kocası olacak Çetin'le bu duygularını paylaşmıştı. Hala bir esrarengizlik olduğunu, çözemediğini, çözmeye çalıştığını, gerçek bir yeğen, yani kimlik üzerinde, kağıt üzerinde bir yeğen olduğu gerçektir. Ama asıl içinde bir esrarengizlik var demişti. Ve bu esrarengizlik gittikçe Yamanlara yaklaştırıyor onu. Bence Yamanlarla bir kan bağı var. Özellikle bu yüzden dolayı, yani Demir'in babasının vakti zamanında anasına yaptıklarından dolayı sanki Yamanlara karşı bir alerjisi var. Yani kendi içinde özellikle Yılmaz'dan çok Demir, Demir Yamanlara, Adnan Yaman'ın kan bağına zarar vermek istiyor. Yılmaz bile bu kadar Fikret kadar daha doğrusu Yamanlardan nefret etmiyor. Yamanlara karşı her ne kadar nefreti, kini varsa da Fikret kadar değildir. Dikkat etmişsiniz mutlaka. Ne zaman Demir'le yüz yüze göz göze gelse mutlaka Demir'e zarar vermeye çalışıyor. Yani Yılmaz'ın yapamadıklarını aslında Fikret yapmaya çalışıyor. Her ne kadar Feykeli için yaptığını iddia etse de sanki kendi intikamını almaya çalışıyor. Sevda Hanım'la bir bağ çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama Yamanlarla bir bağ olduğu kesindir arkadaşlar. Tabii ki Sevda Hanım'la ilgisi var mı yok mu bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de aslında e, konuya dönecek olursak Yılmaz, Züleyha kaçamayacaklar ve hatta Yılmaz'la Züleyha'nın arası bozulma olasılığı var. Çünkü Yılmaz Züleyha'ya doğruyu söylemiyor. Aslında Müjgan'ın çocuğu alıp kaçtığını ve çocuğun ortada olmadığı için çocuksuz birlikte kendisiyle birlikte kaçacağını söyleyemediği için Züleyha hem bundan kız, kızacak hem de ayrıca Yılmaz Züleyha'nın hamile olduğunu ve bu hamilenin kendinden olmadığını bildiği için yeniden Züleyha ile aralarında kıyametler kopacak. Yani Züleyha'nın sürpriz hamileliği bu bölümde gündeme gelmesi olasılık arkadaşlar. Ve tabii ki Yılmaz'la Züleyha'nın arasında Güvensizlik, e, yalanların e, ve dürüstlüğün olmadığı bu güvensizlikten dolayı araları bozulacak ve tabii ki Müjgan da büyük ihtimalle kaçamayacak, geri dönecektir dizinin sonlarına doğru. Yani kaçış planı e, yarı yolda kalacak. Belki de halasının vurduğu ormanlığın oralardan geçerken halasının ölmek üzere olan cesedini görür. Belki de böyle bir olay gerçekleşebilir. Ama en azından Yılmaz'la Fikret arası bozulacaktır. Özellikle karısının kaçmasına müsaade ettiği için ve Demir hala elindeki belgenin olduğunu düşünerekten Yama, e, Feykeli ve Yılmaz'ı korkutmaya çalışacaktır. Ve tabii ki Züleyha'yı yine zorlu günler bekliyor. Çünkü hamile ve tabii ki Demir'e karşı olan sadakatini yeniden korumaya çalışacaktır. Hem Yılmaz onu buna iteleyecek hem de yeni dünyaya gelecek çocuk için tabii ki Züleyha'nın çocuklarına düşkünlüğünü biliyoruz. Hem bundan dolayı hem de Yılmaz'ın kıskançlıkları ve e, tabii ki doğruyu söyleyememesinden dolayı Züleyha Yılmaz'a karşı kırgınlıklar içerisinde normal hayatını sürdürmeye çalışacaktır arkadaşlar. Yani bir kaçış gerçekleşmeyecektir. Ben şimdiden bunun altını çiziyorum. Ee, evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Daha farklı gelişmeler olursa sizler için değerlendireceğim. Bu arada Behice'ye değinecek olursak Behice ölmeyecek arkadaşlar. dokuz canlıdır. Kedi gibi dört ayak üstüne düşecektir. Yani Behice diziden çıkmayacak, bilginiz olsun. Bu da dipnot olsun. Bu arada arkadaşlar anketi yenileyelim. Hazır değinmişken sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hala Yılmaz da Züleyha'nın kaçacağına inananlar yorumluyor. Kaçamayacak diyenler beğeniyor. Farklı bir görüşüm var diyenler yazıyor. Bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor? Züleyha ile Yılmaz kavuşacak, kaçacaklar diyenler yorumlasın. Kaçmayacaklar diyenler beğensin. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bu arada hala abone olmamış olan dostlardan ricam lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerime de katılıp takip ederseniz mutlu olurum. Yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmını açarak İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.